Selamlar. Bu videomuzda sizlerle beraber ikinci elden mekanik klavye alınır mı, almak mantıklı mı, bunların cevabını arayacağız.
Dancing on the Maybe my compass was wrong.
Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Umarım keyifli bir vakit geçiriyorsunuzdur. Umarım benim yerimde değilsinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az önce de bahsettiğim gibi ikinci elden acaba mekanik klavye almak doğru mu yanlış mı, bunların hepsine hep birlikte çözüm arayacağız. Hep birlikte cevaplamaya çalışacağız arkadaşlar. Ben öncelikle kendi yaşadığım süreçleri size anlatmak istiyorum. Ben biliyorsunuz Gamepower Saber adlı bir klavyem bulunuyordu elimde ve ben bunu yerine başka bir klavye alıp incelemesini yapabilmek için Letgo'dan ürünü satışa koydum arkadaşlar. Ve bunun karşılığında benim klavyemi isteyen ve kendi elindeki klavyesiyle takas ettirip üstüne bana para verecek olan birisiyle konuştum, muhabbet ettim ve sonunda anlaşmaya vardık. Ben ona Gamepower Saber'ı verecektim ve karşılığında da bir miktar para artı Holosko'yu alıp eve gelecektim arkadaşlar. Evet, şaka bir yana karşılığında da birazcık para alıp ne kadar olduğunu şimdi size söylemeyeceğim ve karşılığında da şu yanında gördüğünüz yine Gamepower'ın Ogre Rainbow adlı oyuncu klavyesini alacaktım arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi de oldu. Alışverişimizi tamamladık vesaire. Her şey çok güzel ilerliyor. Ben öncelikle bilgisayarımı açtım, kontrol ettim, baktım bir sıkıntısı var mı, aydınlatmasında, tuş basmasında bir sıkıntı var mı? Hiçbir şey gözüme çarpmadı açıkçası. Daha sonra birazcık kullanılmış olduğu için üstünde kıllar, tüyler birikmişti. Zaten siz onları şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tüyleri, kılları güzel temizledim. Temizliklerin de yine nasıl yapıldığını şu an görüyor olacaksınız arkadaşlar. Tek tek bütün switchleri çıkardım. İçini ekranda da gördüğünüz küçük fırça yardımıyla temizledim ve daha sonra tuşlarına biraz baktım. Tuşları da birazcık yağlı geldi açıkçası bana ve bunları da bir bez yardımıyla sildim, temizledim ve tekrar klavyemi kullanılabilir hale getirdim arkadaşlar. Bu süreçler gerçekten beni birazcık yordu. Uzun bir süreç oldu ama değdiğini düşünüyordum ki bilgisayarımı uykuya alana kadar böyle düşünüyordum arkadaşlar. Çünkü bilgisayarda yapmak üzere olduğum bir işi yarım bırakıp başka bir işe başlamak istiyordum. Bu yüzden bilgisayarımdaki işin de yarım kalmaması adına bilgisayarımı uykuya aldım ve şu an ekranda da gördüğünüz gibi bir aydınlatma sıkıntısıyla karşı karşıya kaldım arkadaşlar ve bu aydınlatma sıkıntısı gerçekten canımı çok sıktı çünkü her şeyini yaptım. Klavyeyi aldım, temizledim, içini açtım. Her şeyine baktım, bir sıkıntı yok. Daha sonrasında böyle bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Yani her şey güzel, normal ilerliyor. Alışverişiniz tamamlanmış, almak istediğinizi almışsınız ve daha sonra da böyle bir sıkıntıyla karşılaşıyorsunuz. Açıkçası hayal kırıklığı yaşadım birazcık ve bu sıkıntıyla karşılaşınca hemen ben tabii olaya el attım. Farklı farklı tekrar 4-5 defa da uykuya aldım, kapattım vesaire uğraştım. Bilgisayarımı açıp kapattım ancak bilgisayarı tamamen güçten çekince böyle bir aydınlatma sıkıntısıyla karşı karşıya kalıyordum.
Şu an bilgisayar kapandı ve gördüğünüz gibi. Daha sonrasında direkt ürünü aldığım kişiyle irtibata geçtim ve şu anda itibaren onu konuşuyoruz hatta. Şu an şu videoyu çekerken de cep telefonuma mesajlar geliyor arkadaşlar ve ben bu arkadaşla hani bu sorunu çözmeye çalışıyorum. Tabii ki geri kalan süreci sizlere aktarmayacağım ama böyle bir sıkıntıyla karşılaştım ve burada öncelikle ikinci el mekanik klavye alacak olursanız normal direkt dışarıda bir şekilde buluşmayın. Yani ya onun evine gidin ya o sizin evinize gelsin ya da ortak bir noktada buluşun. Yanınızda bir laptop olabilir arkadaşlar. Test edin. Yani test etmeden hiçbir şey almayın. Ben sorunsuzdur diye düşünerek böyle bir riske girdim ve ilk karşılaştığımda da açıkçası gayet sevindim, mutlu oldum, bir sıkıntısı yoktu. Ama az önce dediğim gibi böyle bir sıkıntıyla karşılaşınca gerçekten birazcık hayal kırıklığına uğradım. İkinci el mekanik klavye alırken dikkat edin, her şeyine tek tek özenle bakın arkadaşlar, yoksa paranız yanabilir. Ha, benim konuştuğum insan gerçekten anlayışlı biri çıktı ve şu an anlaşma yolunda ilerliyoruz. Ama herkes böyle olmayabilir. Klavyedeki bu sıkıntı bende yoktu, sende oldu falan filan söyleyebilirler ve paranız açıkçası yanabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmenizi öneriyorum. Ben şimdi isterseniz birazcık da klavyemizin incelemesine bakacağım. Kutumu şöyle hemen görüyorsunuz. Kutu açılışını yapalım hemen. Eski bir... Oh shit. Zaten kutumuza da şöyle baktığımız zaman eski kullanılmış olduğunu gayet görebiliyoruz. Buradaki kırışıklıklar vesaire var. Ben bunu alırken bir de şöyle bir şey oldu. Hani adam bana dedi ki garanti belgesi, kullanım kılavuzu vesaire yok. Ben dedim sıkıntı yok abi, olabilir. Zaten alacağım, inceleyeceğim ve daha sonrasında elinden çıkaracağım. Çok fazla bunların olmasına gerek yok. Böyle aldım. Tuş sökme aparatı da yine normalde olması gerekiyordu ve içinde yoktu. Kutu içeriği yalnızca böyle geldi. Yani bir klavye ve bir de bilek desteğimiz olmak üzere iki parça şeklinde geldi. Bu süngerler vesaire var işte, biliyorsunuz bunları zaten. Şimdi kutuyu şöyle kenara aldık. Şöyle bir bakın arkadaşlar, siz de bakın. Gerçekten çok sağlam bir klavye. Zaten ışıklandırmasını da göreceksiniz. Şöyle bakın. Hani her tarafını baktım, güzel. Hani tuş switchlerine basıyorum. Sesi güzel. Kırmızı switch zaten. Sağlam. Bir sıkıntısı da yok. Ve açıkçası çok sevindim böyle olduğuna. Ama daha sonrasında dediğim gibi böyle olaylar yaşandı. Bilek desteğimiz deri bir bilek desteği. Gamepower Ogre'de olan bir bilek desteği. Gayet güzel bir bilek desteği. Yani uzun lafın kısası arkadaşlar, size demek istediğim nokta şu. Eğer ikinci elden bir ürün alacaksanız, oyuncu ekipmanı veya teknolojik bir ürün alacaksanız almadan önce muhakkak ki testlerini yaptırın. Çalışıp çalışmadığına, nasıl çalıştığına, her şeyine ama her şeyine dikkatlice bakın. Hatta unutmamak için bir kenara not alın. Neyine bakabilirim vesaire diye. Bunları anlatmak istedim açıkçası. Böyle kısa bir video çekmek istedim. İkinci elden mekanik klavye alınır mı? Bana kalırsa alınır. Ancak dediğim gibi bütün testlerini kendiniz yapın. Bu video böyle çok inceleme videosu tarzında olmadı arkadaşlar. Birazcık da benim yaşadığım sıkıntılardan dolayı çektiğim bir video oldu. Sizlerin de bu tarz bir sıkıntı yaşamasını istemediğim için bu videoyu çektim arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda yine inceleme videoları gelecek ama isterseniz bu tarz videoları da yine böyle ikinci elde Letgo'dan ürün alıp inceleme videolarında gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında bunları bana belirtebilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse Like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan bir saniyeni ayırarak abone olmayı unutma dostum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine çok iyi bak. Hoşça kal.